Sevgili yay burçları, Merkür'ün birinci evinizde bulunması özellikle geçmiş konuları ve gündemleri sizin ön planınıza çıkarabilir. Birinci ev fiziksel görünümünüz, dış dünyaya kendimizi yansıttığımız imajımızla ilgili aslında. Merkür ise iletişim, yolculuklar, anlaşmalar gibi alanları temsil ediyor. Şimdi artık retro hazırlığında tabii ki bu nedenle de haftanın ilk günlerinde belki iletişimlerle ilgili aksaklıklar, planlarınızda biraz gecikmeler yaşamanız çok mümkün. Seyahat planlarınız varsa iptallerle karşılaşabilirsiniz. Merkür Retrosu'nun başlamasıyla özellikle de geçmişte böyle fark edemediğiniz detayları yeniden gündeme getirip gözünüzün önüne serecektir mutlaka. Elektronik ve dijital cihazlarda tabii ki olası arızalar veya problemler evet yaşanabilir. Eğer bir anlaşma yapmanız şartsa mutlaka detaylarınızı kontrol edin veya uzman görüşü alın. Finansal meselelerde çünkü gecikmeler yaşanabilir, geçmişten gelen borçlar gelebilir. İşte bu nedenle yeni projeler yerine mevcut işleriniz üzerine odaklanın. yirmi yedi Kasım'da Güneş'in burcunuzda olması, Mars'ın da Aslan Burcu'nda oluşturduğu güzel açı aslında motivasyonunuzu çok yükseltecek. Bu dönemde hedeflerinize odaklanmak, çalışkanlıkla ilerlemek çok mümkün. Ama yirmi sekiz Kasım günü gerçekten ilişkilere dikkat diyorum. Çünkü Venüs'le Şiron arasında bir sert açı olacak. Bu açıda bizde ilişkilerle ilgili gerçekten hayatımızın içerisinde problemler yaşamamıza sebebiyet verebilir. Tabii ki bu da beşinci evinizden gelecek bir kare açı olacak. Bu açı size birazcık değersizlik hissini de yükseltebilir. Bunu da yükleyebilir. Duygusal hassasiyetlerinizi tetikleyebilir. Partnerlerinizle veya çocuklarınızla, sevdiklerinizle olan iletişimde alınganlık, kıskançlık ve yüksek beklentilere sizi sokabilir. Bunlara dikkat diyorum. Ama bu açıları güzellikle de kullanabilirsiniz. Duygusal yaranız, yaralarınızı fark ederek onları şifalandırmaya da odaklanabilirsiniz. Tabii ki seçim her zaman için bizlerin. Bu haftayı bu şekilde değerlendirmenizi diler ve temenni ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.